Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Şimal. Ee, bugün TikTok izleyeceğiz birlikte.
Evet arkadaşlar.
Verelim. Açılıyor.
Koysana şimdi. Evet. Dur. Evet arkadaşlar.
Bu bayağı benziyor aslında.
O Jimin değil miydi şimdi?
Benzeyeni de öyle.
He. Oo, bayağı benziyor arkadaşlar.
Oo! Çok benziyor. Bu daha çok Jungkook'a bayağı benziyor.
Yok.
Yani benziyor.
Benzemiyor. Alakası yok.
Oo!
Benziyor Felix'e.
Benziyor aynen.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada biz e, <clears throat> pop bağımlısıyız ve ARMY'yiz.
Evet aynı.
Kesinlikle.
Evet Şimal geçme.
Orta parmağım <laughs> nereye denk geliyor bir dakika. Aa, benim dörde geliyor arkadaşlar.
Ben tablette olduğun için biraz kısa geliyor. Benimki dün on üçe geldi.
Ha, benimki, benimki de dörde geliyor.
Te- telefonda. Arkadaşlar bu tablet olduğu için. Çok güzel.
Değil mi? Arkadaşlar Ramazan ayında olduğumuzdan dolayı.
<laughs> Çok iyi.
Ama
<laughs> Kahrol düşman.
bayılıyorum. Bu ne be?
Ay çok güzel. Çok kaba ama güzel yine de.
Wow. Aynen bayağı bir kabaymış ama çok güzel duruyor.
Hmm.
Ay kafanda dondurması çok güzel olur.
Kıza güzel olmuş.
Yani çok eğlencelidir. Hayır.
Aynen.
İsterdim.
Bu kız çok güzel söylüyor. Ben bu kızı çok seviyorum.
Ya biliyorum. Şu anime kız <laughs> hoşuma gitti.
Hmm.
Animeleri severim. Biliyorum ben bunu.
Arkadaşlar şimdi susuyoruz, dinleyin.
<laughs> Bayılıyorum. Türk olunca arkadaşlar.
Bunu belki ben beğenmedim.
Aynen ben de. Şu animeyi çok merak ediyorum.
Bir ile iki sınavı geçti.
Aynen.
İki zaten çok güzel.
Aynen.
Mük.
Bayılıyorum. Hadi. Wow.
İşte az.
Ay çok güzel. Kıza bayıldım zaten, çok güzel.
Güzel.
Ağzına sağlık. Aa biliyorum, bunu <laughs> izliyorum Ninja Warrior. Çok güzel. Wow.
Oha.
Biliyorum ben bu ölüm çukur mu ne adı?
Ben duramazdım orada hiç.
Hı, kadın buraya.
<laughs> Sese bayıldım.
<laughs> Ses çok güzel.
<laughs> Çok iyi.
Ve bence güler mi?
Ee, arkadaşlar biliyorum belki biraz kısa oldu ama e, bugünkü videomuz bu kadar.
Evet arkadaşlar.
Hepinize hoşça kalın.
Görüşürüz.